Selamlar. Irvin Yalom üç tavsiyede bulunacak olsaydı bu üç tavsiye sizce ne olurdu? Evet, süreyi başlatıyorum. Hadi birazcık düşünelim. Evet, süremiz dolduğuna göre <laughs> cevabımıza geçebiliriz. Geçenlerde bir çılgınlık yaptım ve Irvin Yalom'un kitaplarını dinlerken ilerlemiş yaşına rağmen maillere çok güzel, çok ilgili bir şekilde geri dönüş yapmakta olduğunu gördüm. Bunun üzerine ben de mail göndereyim dedim. E, ve e, heyecanla mail, <laughs> mail oluşturup e, mailimi gönderdim. E, işte e, kitaplarını dinlediğime dair, e, işte kitaplarında kendime dair şeyler bulduğuma dair vesaire güzel bir mail gönderdim. E, ve bunun üzerine cevap gecikmedi. E, <laughs> Yalom'dan e, çok kısa zaman dilimi içerisinde, yirmi dört saat içerisinde geri dönüş söz konusu oldu. Ve bunun üzerine <laughs> tabii e, hani e, psikolojinin e, önemli isimlerinden birisi e, geri dönüş yapınca otomatik olarak ekstra bir heyecanlanıyorsunuz. Bu heyecanı ben de yaşamış oldum. E, ancak gelen mail Joseph'tendi. Sevgili Joseph, e, Yalom'un asistanı ve maillere e, maalesef ki Joseph geri dönüş yapabiliyor. Nedeni ise e, benim bir hayli üzüldüğüm bir e, neden oldu, bir açıklama oldu. Çünkü e, sevgili Yalom Alzheimer sebebiyle bakım evinde kalmaktaymış ve Joseph de gelen maillere e, bu sebeple cevap vermekteymiş. Ama Joseph o kadar <laughs> nazik, o kadar içten, o kadar e, harika bir şekilde e, geri dönüşte bulundu ki e, bir mail trafiğimiz oldu. Ve e, Yalom'a bizzat sormak istediğim e, üç tavsiye sorusunu Joseph'e yöneltmiş oldum. Ve Joseph de kendi perspektifinden Yalom'u tanıdığı ölçüde cevap vermiş oldu. Peki bu üç tavsiye neydi? Sevgili Joseph dedi ki, öncelikli olarak Yalom e, okumanızı ne olursa olsun insana dair, e, insani e, perspektifinizi genişletmeye dair okumanızı tavsiye ederdi dedi. Bence çok kıymetli bir e, tavsiyeydi. İkincisi ise yazmak. Düşüncelerinizi kaleme dökün, düşüncelerinizi kağıda dökün ve bu vesileyle düşüncelerinizi gözden geçirme fırsatı bulmuş olun dedi. Bu da bana göre bir hayli kıymetliydi. Ve üçüncüsü ise meraklı olmanın yanı sıra anda kalan olun.
Bu da e, farklı bir perspektif araladı bende. Evet, meraklıyız. Evet, e, şunu araştıralım, bunu araştıralım. E, çok çok heyecanlı, çok kıpır kıpırız. Ama anda kalarak bunu gerçekten yapabiliyor muyuz? E, bu kısmı sorgulamama vesile oldu. Sevgili Joseph'in e, Yalom'u tanıdığı ölçüde üç tavsiye e, cevabı bu şekildeydi. Sizlerle de özellikle paylaşmak istedim. Çünkü e, sevgili Yalom'u tanıyan birisinin, asistanı pozisyonundaki birisinin e, bu nazik, bu e, hayatımızın pek çok alanına nakşetmemiz gerektiğine inandığım tavsiyeleri bence e, özellikle öznesi insan olan meslek gruplarında, özellikle biz ruh sağlığı çalışanları açısından bir hayli önem arz ediyor. Ki kaldı ki zaten insan olduğumuz için e, ister istemez öznemiz zaten insan. Hiçbir şey olmasa bile sadece insan olmanın bir getirisi olarak bu üç tavsiyeye e, muhakkak önem vermemiz gerektiğine inanıyorum. Bu vesileyle de sizlerle paylaşmak istedim. Sağlıcakla kalın.